Selamünaleyküm beyler. Bugün sizlerle beraber Spencer Forges Grup 2. bölümündeyiz. Başlıyoruz. Hangi bölümde oynayacaktık? Bakayım, Factory. Evet, Factory. Sesini birazcık kısıyorum. Alpa'da başlayalım. Hep yukarıdan gidiyordum. Bu sefer aşağıdan gideyim ya. Dur. Oy. Takımdan biri gebertmiş onu. Dikkat çektik. Öldürebilirdi. Hadi. Geberteceğim sizi. Bir türlü ateş edemedim he. Öldürdüler galiba. Selamun aleyküm. Yukarı çıkalım. Ha, orada adam var. Gördüm seni. Selamun aleyküm. Şekilli şukullu öldürdüm. Burada çok büyük bir katliam şey olmuş. Yaşanmış. Tamamdır. Şimdi buradan adını unuttum bir silah. En sevdiğim silah bu. Adı neymiş? G33C G36C. Bu benim en sevdiğim silah. Güzel bir silah bu. Fena değil. Adamlar gelmiş bile. Ben karşı takıma direkt baskına gidiyorum. Ama ölüşe bak. Yeter, yeter diyorum resmen. Al şunu gitsin. Fıs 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 fıs. Takıldım. Arkadaşlar lütfen bana edit yapın. Ha? Lütfen bana edit yapın. Lütfen. Edit istiyorum. Lütfen. Edit. Şuradan adamları bir güzel vuracağım var ya. Mük mük. Hayır ya. Keşke yavaşlatma yapsaydım. Şey yapsaydım. Yavaşlatma yapsaydım.
İkide bir geberiyorum. Ve siz bunu istiyorsunuz. Benim sinirlenmemi mi seviyorsunuz siz? Hop, eğilelim. Lan adam niye önüme geçiyorsun ya? Neyse, ondan kendimi korurum. Sen bizi öldürebilirdin. Hop. Taş gitti. O da taşmış adamın. Taş teslim olur. Tamam, o bizden, o bizden. Düşman sandım onu. Aga be. Bir sonraki tur şey seçeceğim. Yani pompalı seçeceğim. Pompalıyla güçlü saldırıyorum ben. Tipe bak. Alperen. <laughs> Böyle bir sesi var. Geldikleri an bir sürprizle karşılıyor. Dur. Oy oy, adam çok vurdu. Aga be. Evet arkadaşlar, video bak 5 dakika olmuş. Video varsa kendinize bakın. Bye bye.